Arkadaşlar merhaba. Profilo No Frost buzdolaplarında dijital soğutucu ayarı nasıl yapılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Çok basit arkadaşlar. İdeal numara derin dondurucu için eksi 18, sebze ve bölüm için de 4 derecedir. Ama siz daha soğuk ya da daha sıcak yapmak isterseniz sadece dokunmatiğe basıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu dokunmatiğe basarak ayar yapabiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde kaç derece yapmak isterseniz, ama dediğim gibi en ideal derece 4 derece yeşillik alanı için, 18 derecede, eksi 18 derecede derin dondurucu arkadaşlar. Bu videoda sizlere Profilo No Frost buzdolaplarında alt ve üst bölmelerin dereceleri nasıl ayarlanır, ideal derece nasıl olmalıdır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.